Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Burada yine bayağıdır yayın açmadıydım bu kanalda. Ee, dedim acaba dedim, bir de dedim şu tabletlerde insanların yayınladıkları, okudukları tabletlerde neler var, neler yok. Onlara kısaca bir göz atalım dedim. Hem e, bir de tabletlere değinmiş oluruz aslında. Yani isimler üzerinden gideceğiz biraz da. Mısır Bunda yazılar var mı tam olarak bilmiyorum. Biraz aşağı ineyim. Hitit Kralları listesi. Bir tane Anitta, Labarna, Murşili, e, birinci Murşili bin altı yüz yirmi bin beş yüz doksan Babil'in zaptı. Hattuşili'nin torunu evlatlığı. Bu Murşili'de ben bir, bir bu Murşili'de bir şeyler var. Huzi arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Çünkü ee, şeyde e, Orta Doğu'da Oğuzlara Huzlar diyorlar. Huzziler, Huzzalar diyorlar. E, onun için çok önemli bu bilgi. Onu belirteyim. Devam edelim. Daha başka neler var? Yazı biçimleri var mı? Evet, burada. Evet, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi baba, atta, aş. Yani ata, yani baba. Anne, anna, yani ana. Su, va, gök, nepi, ülke, utne. Tabi bunları Türk lehçelerine girdiğimiz zaman bunların e, çoğu Türkçe ile birebir aynı e, olarak çıkıyor. Ha, at, tu, şi, li. Şu, upiluli falan filan diye gidiyor. Başka neler var? Ha, bu direkt şeylere mi geçmiş? Bir dakika ya. Kol, çocuk oğul nasıl oluyor? Kız çocuk kız. Sevmek sevgili. Şimdi bu iki kişi güreş tutuyor. Olamaz mı? İlginç. Çatışma demiş. İyilik demiş. Niye iyilik? Üçgeni. Bağ, asma şarap. Niye?
Niye şarap? Burada ben demiş. Yani resimlere. Katip tablet demiş. Efendi demiş. Ne efendisi ya? Şeylerde de var bu. Kaya tablet şeylerin damgalarında da var. Neyse. Tabi bunların hepsi hikayeler, anlatılan hikayeler. Başka hiçbir şey değil. Onu söyleyelim. Şimdi geçelim buraya. Şunu kapatalım bir. Şöyle bir sene gidelim. Şimdi arkadaşlar bu da Hitit dönemine ait. Pınar Bülbül'ün yapmış olduğu Profesör lisan tezi bu. Profesör Doktor Ekrem Memiş Afyonkarahisar'ın iki bin altıda teslim edilmiş falan filan olarak gidiyor. Şimdi değerli dostlar burada çok ilginç şeyler var. Mesela burada ben Kaşkay, Gaşkalar yani Kaşkay Türklerini ben burada buldum. Onu söyleyeyim. Gaşkalar bunlar Kaşkaylar. Onu belirteyim. Burası İngilizce geç. Ee, tabi bunların üzerine çalışmak çok zor. Çünkü e, karşılaştırmalı yaptığımız andan itibaren e, diğer e, kaynaklara da gitmek zorundasın. Farklı bilgilere gitmek zorundasın. O zaman konu daha da ağırlaşıyor. E, otomatik olarak da konu ağırlaştığı zaman e, hem psikolojik hem fiziki olarak da bayağı bir yoruyor adamı. Onu söyleyeyim. Masa Karsika Karkisa ülkesi demiş. Ben niye Viluşaları sürekli olarak işaretledim? Bir şey için işaretledim ben onlara ama niye? Bu Viluşa bana bir şey, bir yerde bu benim karşıma çıkmıştı. Neyse herhalde aklıma gelir. O kadar da önemli değil aslında. Ee, eskiden büyük babam Labarna, Arzava ve Viluşa ülkeleriyle savaştığı sırada onları köle yaptı. Ha, bu benim karşıma niye çıkmıştı ya bu Viluşa? Dur bakayım şunu bir okuyalım bakalım. Tel El Amarna mektuplarına baktığımız zaman ise Arzava'nın denizden uzak olmadığını biliyoruz. Son yayınlanan bir Boğazköy metninde Kral üçüncü Hattuşili diyor ki aşağı ülkeden Arzavalı düşmanı geldi ve Hitit topraklarını ele geçirdi. Ondan sonra Tiana ve Uda Hide sınır şehirleri yaptı. İstumat, Ali Salitinakru, Ali Arzavas, Ut, Nu Apasas, Amatati, Kati, Kartanutnu, Zaali, Tuvanuan Ali, Udaman, Zak An İyat. Aşağı ülke Halis'in Kızılırmak'ın güney kıyısından Akdeniz'e doğru uzanan bölgeydi.
Garstang ve Or Gurney ise Arzava'nın ağırlık noktası olarak Cornelius'un da kabul ettiği gibi Gediz ve Büyük Menderes Vali, Vadisi'ni teklif ederler. A. Goetze ve P J Huwinten Kate gibi bilim adamları soruna oldukça açık bir kapı bırakmamışlardır. Onlar da güney sahilleri boyunca Orta Geç Tunç Çağı yerleşmelerinin olmadığını ve henüz keşfedilmediğini iddia ederek şu anda bu bölgeye Arzava'nın lokalizasyonunun yapılmasının erken olduğunu söylediler. Şüphesiz Arzava ülkesi aşağı ülkeye doğru uzanmaktaydı. Aşağı ülkede olan Tuvanuva'da da Arzavalılar herhalde bir sınır karakolu kurmuş olmalıydılar. Böylece aşağı ülkenin çoğu bölümlerine yayılmak veya zapt etmek kolaylaşabilirdi. Eğer bu doğru ise aşağı ülkeye yapılan saldırılar Tuvanuva'nın batı yolu boyunca uzanan bir yerden yapılmış olmalıdır. J. Mellaart'ın Orta Karaviran Höyük'te bulduğu ve Mira Kuvalya Bey'i Maşhu İluvaş'a ait olan bir mühür baskısından Arzava sınırlarının zaman zaman Sula Gölü civarlarına kadar uzanmış olduğunu söyleyebiliriz. Arzava Hitit ilişkilerine kısaca baktığımız zaman eski krallık döneminde belirsizlik göstermesine karşın Alakşanduş Anlaşması'nda bu dönemde Arzava'nın zapt edildiği anlaşılmaktadır. Eskiden büyük babam Labarna Arzava ve Viluşa ülkeleriyle savaştığı sırada onları köle yaptı. Bu ifade daha sonra birinci Hattuşili'nin kendi anneanneleri tarafından da doğrulanacaktır. Nitekim birinci Hattuşili hükümdarlarının üçüncü idare yılında Arzava'ya doğru bir sefere çıkar. Bu arada Hurrilerin Anadolu içlerine saldırması üzerine batıdaki seferden vazgeçer ve Hattuşi'ye döner. Arzava Hitit kanunlarında Luvi ülkesiyle bağlantılı olarak geçmektedir. Bu kanun maddelerinden eski krallığın daha geç dönemlerinden itibaren Arzava'da Luvice konuşulduğunu çıkarmamız mümkündür. Yine Luvice konuşulan bölgeler arasında Lukka, Kizuvatna'nın bir bölümü ve Tarhuntaşa, Hulaya Nehri ülkesine sayabiliriz. Telepinuş fermanında Ammunaş'ın kendi babası Zidanza'yı öldürmesi üzerine tanrıların Hititlere kuraklık ve açlık felaketi verdiği, orada İngilizce kaynağını vermiş.
ve Amunnaş'a pek çok ülkenin düşman olduğu anlatılmaktadır. Bu düşman ülkeler içerisinde Arzava'nın da adı geçmektedir. Hitit İmparatorluğu'nun erken dönemlerinde Arzava ismine birinci Arnuvanda döneminde ne tarihlendirilen Maddu Vattaş metninde rastlarız. Bu metinde Maddu Vattaş'ın aşağı ülke ve komşularına karşı yaptığı seferler anlatılmaktadır. Gozzi'nin Sallapa'nın yerini Nevşehir'in güneyinde göstermek istemesi, Arzava'nın Konya Ovası'ndaki Karapınar çevresinde bir yerde olan Ora'yla birlikte Pampilia'da bulunduğu iddiasını ortaya çıkarmaktadır. Bu konuda Arzava'nın başkenti Apaşa'yı Antalya'ya ya da yakınında bir yere yerleştiren Birke Gozzi'yi takip etmiştir. Diğer taraftan Arzava daha çok Anadolu'nun güney kısmına ve Pampilya bölgesine yerleştirilmiştir. Genç Tunç çağında Batı Kilikya sahillerinde bu döneme ait herhangi bir yerleşim alanı olmamasından dolayı Mellaart, Cornelius ve McGann gibi bilim adamları Anadolu'nun güney sahili boyunca Arzava'nın yerleştirilemeyeceğini ve bu yüzden de Lidya çevresine lokalize edilmesini savunmaktadır. Buraya kadar söylenenlerin ışığında Arzava memleketlerinin güneybatıda yer alması gerekir. Arzava bir kıyı şeridi olduğuna göre söz konusu kıyı Pamfilya ya da Likya'nınki olmalıdır. Bu sonuç oldukça mantıklı görünmekle birlikte bazı söz konusu kıyı Pamfilya ya da Likya'nınki olmalıdır. Bu sonuç da oldukça mantıklı görünmekle birlikte gözler iyice gitti. Bazı pürüzler vardır. Likya ve Pamfilya'nın yüzey araştırmalarında Hitit çağında yerleşim izine rastlanmamıştır. Bu yüzden Arzava'nın pozisyonu için başka bir yere bakmalıyız. Alternatif olarak sonradan Lidya Krallığı'na hayat veren ve Sardis'in yükselmesine tanıklık eden Gediz Vadisi'nin verimli bölgesi konumuzda açık bir iddiadır. Bu yeni öneri Batı Asya'da birçok devlete hükmeden ve beş yüz yıl boyunca Hitit Krallığı'nın onu sürekli vasal devlet durumuna düşürme çabalarına karşı başarılı bir şekilde dayanan Arzava'nın önceki yüceliğini ve yoğun nüfusunu simgeleyen Lidya'nın bereketliliğini ve zenginliği için Arzava'yı Likya içinde yerleştirme teorisine kıyasla çok daha mantıklıdır. Murşili tarafından son fetih zamanında Arzava nüfusunun daha yoğun olması gerekirdi. Çünkü askeri harekatın iki yılı boyunca muzaffer kral ve generalleri tarafından hapishanelerden alınan İnsanların tamamından fazlasıydı. Fazlaydı. Likya bölgesi Lidya'nın muhteşem zenginliğini sağlayan doğal avantajlara sahip değildi. Ve bizim Arzava toprakları diye iddia ettiğimiz Lidya ile doğru orantılı bir gelişme gösteremedi. Kara Uguz, Hitit metinlerinde Apaşa olarak geçen kent klasik Efesos kentidir demiş. Evet, biraz da buna bakalım. Evet, dokuzuncu Uluslararası Hititoloji Kongresi Çorum. Evet, bunda neler varmış? Hızlı inelim. Ha, burada sadece ve sadece şeyler ee, okuma. Aslında okuma derken bütün her şey de burada gizli. Yazılarda gizli zaten. Lavazantia. Niye hep la? Lavaza, antia, la, vaza. Niye böyle çalışmışlar? Yukarıda görüldüğü üzere luhu. Yukarıda görüldüğü üzere luhuzza tia veya lahuvazantia yazılışı toplam yedi metinde görülmektedir demiş. Sonuçta Hitit metninin lu, hu, uz, za, andiya ya da lu, hu, uz, za. Ha. Yine yukarıda yazılışa göre la'dan sonra A'nın veya sonra U'nun eklenmesiyle oluşmuş yazım şekli de on dört kez geçmektedir demiş. Lıbra, Ibra diye devam ediyor. Evet, on beş dakika olmuş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.